Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Güzel oyuncu Burcu Özberk'ten yeni paylaşım geldi. Burcu Özberk yeni fotolarını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun paylaşımı takipçileri tarafından çok beğenildi. Kısa sürede binlerce beğeni ve güzel yorumlar aldı. Ve bildiğiniz gibi Burcu Özberk Aşk Mantık İntikam dizisinde rol alıyor ve başarılı oyunculuğuyla herkesi kendine hayran bıraktı. Biz de sizler için Burcu Özberk'in yeni paylaşımını sunuyoruz. Her an sizler için en son magazin haberlerini sunmaktayım. Sizler de magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanız videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Hoşça kalın, iyi seyirler.